Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta yine İsmail Çetin hocamın kaleme almış olduğu Ehli Sünnetin Nazarı İtikadın Ölçüsüdür kitabından okumaya devam ediyoruz. Başladığımız konu geçen hafta uzunca bir konuydu. Bu konuda Allahu Teala'nın varlığını ve birliğinin delaletleri, aynaları konusunu açmış. Daha sonra bu Allahu Teala'ya iman yolundaki bu nimet, alametler ve Allah'ın mucizeleri, birinci ayna bu aynaları tarif ediyor. Yer ve göğün aslı birdir diyerek giriş yaptı. Daha sonra suyun ehemmiyetinden bahsetti. Suyun nasıl her şeyi canlı yaptığından bahsetti. Ve bugün geldiğimiz nokta Enbiya suresindeki ayeti okumuştuk. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. Biz her şeyi su ile diri yaptık ayeti kerimesinden, bu mealden devam ediyoruz. Su maddesi canlıların aslı olduğu gibi aynı zamanda canlıların yaşamasında da çok rol oynar. Eğer su maddesi olmasaydı yeryüzünde pis kokular, dumanlar, gazların çoğalmasıyla hayat felce uğrardı. Özellikle sıcak mevsimde, bilhassa sıcak memleketlerde güneşin ısı ve hararetinin çoğalmasından karadaki nebat, hayvan yaşayamazdı. Demek ki su en büyük nimettir. Çünkü su hayata hizmetçidir. Şöyle ki, suyun cevherinde yükselme ve eritme kabiliyeti olduğundan daimi surette seyyaldir. Bundan dolayı yerdeki hararetin dengesini korur ve canlıların hayatına hizmet eder. Özellikle insanın teneffüsüne yardımcı olur. Ruhunu okşar, bedeninin kokusundan ve birçok mikroplardan kurtarır, bunalımını giderir. Suda bir de gerginleştirme kabiliyeti vardır. Mesela girdiği herhangi bir cismin tepesine çıkar, fidanın, nebatın, tohumun üstüne çıkar. Bu çıkışıyla da yer kabuğunun hazinesinden gıdayı nebat ve ağaçlara nakleder. Aynı zamanda canlılar suyu içtiği zaman su akciğerine hizmet eder. Damarları genişletir. Bu vazifeyle canlıların kanlarının terkibini korur. Dolaşmasını kolaylaştırır. Bu vazifeyle gıdayı etlerin uçlarına ulaştırır. En büyük nimet ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innallaha legafurur rahim. Yani su en büyük nimet. Su nimetinden bahsettikten sonra da şu ayeti Okuyor İsmail Çetin Hocam. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız onları sayamazsınız. Hakikaten Allah çok bağışlayıcı ve çok esirgeyicidir. Buraya kadar suyun karadaki canlılara, bitkilere, ağaçlara ve özellikle insanlara hizmetinin bir kısmı anlaşılmıştır. Yani burada suyun bir Allahu Teala'nın varlığına, birliğine delalet eden Allah'ın mucizelerinden olan suyun birazcık diyor faydasından bahsettik. Soğukta su buzlaştığı zaman kesafeti azalır, yoğunluğu azalır. Tabii olarak kesafetin azalmasıyla içinde yaşayan hayvanların, yosunların hayatını korur. Çünkü kesafetin azalmasıyla kırayı üstünde toplar, soğuk şiddetlendikçe kırayı cam gibi şeffaf bir tabak haline getirir. Soğukluk şiddeti nispetinde onu kalınlaştırır. Kırağı kitle haline gelince artık eritilmesi yahut çıkarılması zorlaşır. Su kitle haline getirdiği buzun altına inmesini engeller ve içindeki hararetini de hapseder. Çıkarmaz. Bu sayede içindeki canlılar berhayat olur. Bahar gelince süratli bir şekilde buz kitlesini eritir. Hayrete şayandır ki ne kadar kitleyi kalınlaştırsa kalınlaştırsın hayvanların teneffüsleri için çok ince hassas boşluklar bırakır. Yani buz olması, donması onların hiçbir surette nefes alamayıp ölmelerine değil de yine ince bir şekilde çok ince hassas boşluklar bırakarak onları ne yapar? Canlı tutar ve bu hayrete şayandır. Evet, Allah Teala'nın kitabı doğru söylemiştir. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ اَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Her diri şeyi de sudan yarattığımızı o inkar eden ehli küfür görmediler mi? Halen inanmayacaklar mı onlar? Muciz ve muciz olan Kur'an'ın bildirdiği bu diriltme, yani suyun hayata hizmeti, Kur'an'ı indirenin rububiyetini göstermektedir. En avam bir insan seviyesine göre bundan anladığı gibi bir ilim adamı da seviyesine göre anlar. Ayetin Arabi nazmına nazar etmek gerekir. Enna sababnel mâ'e sabba thumme şakaknel arda şakka feenbetnâ fîhâ habba. Hakikatte biz o suyu bol bol döktük. Sonra nebatları çıkarmak için toprağı iyiden iyiye yardık. Bu suretle onda tane yani tohumlar bitirdik. Yine başka bir ayet-i kerimede emmen halakas semavati vel ard ve enzele lekum mines semai ma'a feenbetna bihi hadaiqa zate behce ma kana lekum en tunbitu şeceraha e ilahum ma'allah bel hum kavmun ya'dilun.
Onlar mı hayırlı yoksa gökleri ve yeri yaratan, gökten size su indiren mi? Çünkü biz onunla bir ağacını bile bitirmeye gücünüzün yetmediği güzel güzel bahçeler bitirmişizdir. Allah'la beraber başka bir tanrı mı var? Yani e ilahun maallah, bu sayfada 3-4 defa geçiyor bu. E ilahun maallah, bu sorunun Türkçe karşılığı Allah'la beraber başka bir tanrı mı var? Doğrusu onlar sapıklıkta devam eden bir kavimdir. Haşa, Allah'tan başka ilah yoktur. Bu ayeti kerimeler ne büyük bir mucizedir ki kısa bir cümleyle bu kadar muciz eşyayı bildiriyor. Özellikle şu ayeti kerime daha muciz bir vecihle mucizdir. وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Özellikle onları sarsmasın diye yeryüzünde bir takım sabit sabit dağlar diktik. Aralarında geniş geniş yollar açtık ta ki maksatlarına ulaşsınlar buyurulmuştur. Balanslar bir araba ve geminin hareket dengesini sağlayıp devrilmesini engellediği gibi tıpkı dağlar da yer hareketini dengeler ve içindeki canlıları çalkantıdan korur. Arabadaki balansları biliyorsunuz. Bunlar hepsi lisan-ı hal ile en aşikar bir şekilde der ki, ey tabiatçı ve kimyager, beni Hazreti Ahmet aleyhissalatu vesselama indiren kainatın haliki olmasaydı insanların aklına gelmeyen nice hakikatleri nasıl bildirirdi? Hem de açıkça buyurur ki, ey ehli küfür, neden inat ederek buna inanmıyorsunuz? Asr-ı saadeti şereflendiren o büyük keşşaf, Kur'an muhatabı ve vahiy ilahi mahalli o. Bu ayet onu nasıl gösteriyor? Öyle gösteriyor ki zerre kadar ilim ve insaf sahibi iltifat gözüyle bakarsa ona iman etmekle kalmaz, belki imanla beraber ruhunu da ona feda eder. Evet, evet, onun asrında sohbetiyle müşerref olanlar, ben anam ve babamın ruhu, canı sana feda olsun diyorlardı. Yani ben, anam ve babamın ruhu, canı sana feda olsun diyorlardı. Evet, feda olsun. Bu samimi hitap iman etmeye kafi delil değil midir? Daha da iman etmeyecek misiniz? Eğer gece kuşu görmezse güneşi, güneşe ne kabahat? İşte bu bir ayna gibi Allah'ı gösteren yoldur, delildir, burhandır. Yani bu mucizeler, bu ayetler, bu anlatılanlar Allah'ın varlığına, birliğine delalet eden mucizelerdir. Bu kelimenin Buradaki anam babam sana feda olsunun Arapçası nasıldı? Fidake ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Senin yoluna feda olsun ya Resulallah cümlesidir. Burada bizim bir okuduğumuz ayeti kerime vardı. O da enna sababnel ma'a sabba thumme şakkaknel arda şakka fe enbetna fiha habba. Hakikatte biz o suyu bol bol döktük. Sonra nebatları çıkarmak için toprağı iyiden iyiye yardık. Bu suretle onda tane tohumlar bitirdik. Şimdi bu ayeti kerimede <clears throat> bir kimse suyu, yeri, taneleri, buğdayı bunların hepsini düşünmesi gerektiğini nereden biliyoruz? فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ Abese suresindeki ayetten biliyoruz. Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki insan yediği yemeğe baksın. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَاَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا diye devam eden ayeti kerime. Yani insan yediği yemeğe baksın. Baktı yediği yemeğe. Yani şu an içeride ikram olarak hazırlanmış kavun gördüm ben girişte. Şimdi bir kimse kavunu eline aldığı zaman, Selim sesim geliyor mu yavrum oraya? Kavunu eline aldığı zaman ne yapacak? فَلْيَنْظُرْ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan yediği yemeğe baksın. Bakıyor, neyi düşünecek? اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا. Allah Teala buyuruyor ki biz suyu bol bol döktük. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا. Sonra nebatları çıkarmak için toprağı iyiden iyiye yardık. فَاَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا. Bu surette onda tane tohumlar bitirdik. Yani kavunu yerken bile onun neyini düşünüyorsun? Daha tohum halini düşünüyorsun. Subhanallah. Daha sonra aynı arazide 1 metrekare yanında, 10 metre uzağında, 50 metre uzağında buradan elma, oradan armut, aynı topraktan, oradan başka meyveler <clears throat> ne yapıyor? Çıkıyor. Bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi bu sene Afrika'ya gitti. Afrika'da meyve bahçelerinden bazı fotoğraflar gösterdi. Bizim alışmış olduğumuz ağacın ana gövdesinden dallar, dallardan da budak ve aynı şekilde meyveler salkım salkım oluyor yani. Afrika'da ağacın direkt gövdesinden meyveler var. Direkt çıkıyorlar. Böyle değişik meyveler, değişik yiyecekler var. Benim Allah rahmet eylesin dedem, annemin babası, biz sofraya oturduğumuz zaman bir iki lokma aldık almadık der ki Allah rahmet eylesin, hadi çocuklar tefekkür edelim. Yani biz tefekkürü yemeğin başında yaptırır dedem bize. Ne zaman olursa olsun. Ondan sonra da yemeğin sonunda sofra duası yapılırdı.
<clears throat> Tefekkürde ne yapıyorduk? Dedem derdi ki فَلْيَنْظُرُ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِ. İnsan yediği yemeğe baksın. Yediği yemeğe bakmaktan maksat beş şeyi düşünsün. Tadını, kokusunu, rengini, şeklini, nereden geldiğini. Tadını, kokusunu, şeklini, rengini, bir de nereden geldiğini. Yani pazarda gezerken mesela adamın tezgahında bir sürü muz var. Diyorsun ki 1 kilo muz. Adam diyor ki yerli muz mu olsun? Yani ne demek, bir Türkiye topraklarında yetişmiş muz var. Bir de ithal muz var. Biz Ümre'de alışveriş yaparken yine aynı şekilde orada başka ülkelerden gelmiş muzlar vardı. Şimdi nereden geldiğini düşünmek dahi bir tefekkürdür. Şeklini düşünmek tefekkürdür. Rengini düşünmek tefekkürdür. Kokusunu düşünmek nedir? Tefekkürdür. Tadını düşünmek nedir? Tefekkürdür. Besmele çekerek kafirlerden ayrıldık. Tefekkür ederek hayvanlardan diye bitirirdi dedem bu tefekkürü. فَلْيَنْظُرْ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan yediği yemeğe baksın. Yediği yemeğe bakmaktan maksat beş şey düşünsün. Şimdi biz söylüyorduk dedeme. Beş şey düşünsün. Tadını, kokusunu, şeklini, rengini, nereden geldiğini. Besmele çekerek kafirlerden ayrıldık. Tefekkür ederek hayvanlardan Bismillah deyip ondan sonra yemeğe devam ederdik. Allah rahmet eylesin kendisine. Dolayısıyla şu an aynı ilimleri burada kitapta görünce ne oluyor? Bütün bu ilimlerin bir merkezden beslendiğini ne yapıyorsun? Görüyorsun. Allah dostlarının ortak merkezi Allah-u Teala Hazretleri bizi hepsinin şefaatlerine nail eylesin. Allah-u Teala tefekkürümüzü ziyade eylesin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.